Şimdi halkımızı da emlakçı arkadaşlarımızı da uyaralım buradan. Elektronik ilan doğrulama sistemi ilanın elektronik ortamda doğrulanmış hali.
Hı hı.
İnsanlar Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, emlak portallarında sahibinden de emlakjet'te ilan veriyorlar ya.
Evet.
Bu ilanlar bazı kötü niyetli kişiler sahte ilanlar ya da pahalılaştırılmış ilanlar, kötü niyetli ilanlar var.
Hı hı.
Bu kişilerin bu ilanları sektörde bazı dolandırıcılıklara, işte fiyat artışlarına, fahiş fiyat artışlarına sebep olmuştu. Biz de bunlarla ilgili daha önce biz Türkiye Emlak Federasyonu'na bağlı bir derneğiz.
Hı hı. Hı hı.
Buralardan başvuruları yapmıştık. Sürekli şikayetler oluyordu. 1 Ocak'tan itibaren artık böyle bir sorun kalmayacak.
Neler değişecek?
Vatandaşlarımız, evet anlatayım. Vatandaşlarımız örneğin köylü bir vatandaşımızdan bahsedelim ya da şehirde dairesi olan birinden bahsedelim.
Hı hı.
E-Devleti'ne girecek çok kolay bir şekilde elektronik ilan doğrulama sistemi yazacak.
Hı hı.